Evet, evet. Çekil. <laughs> Evet. Efsane Karavan Yollarda'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde
Ne çektin abinin 172 bin <laughs> bölümünde efsanenin banyosuna dalıyoruz arkadaşlar. Şimdi banyoda bir problemimiz var lavabonun altında. Araba eğimde durduğunda oradan buradaki akıttığımız su oradan çıkıyor. Giderin girişindeki lastik ve boru ölmüş. Biz de bunu tedavi edebilmek için
sevgili kocam yine her zamanki gibi.
evet, bir araştırma yaptım ve çok iyi bir, gerçekten işe yarayan çok iyi bir ürün buldum. Şimdi o adı da sarı conta. Bu contayı giderimize takacağız ve bir daha su taşması, koku, böcek, herhangi bir şekilde hiçbir problem yaşamadan kullanacağız.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu sadece karavanlara özel bir şey mi bulduğun?
Hayır. Bu contayı hem karavanlarda hem de evlerde kullanabilirsiniz. Bütün gider ağızlarına takılabilir. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi giderlerine takılacak bir contası daha var. Onun da adı gene sarı conta diye geçiyor ama mavi renkli. O çamaşır makinesi ve bulaşık makineleri için %100 sızdırmazlık sağlıyor ve %100 böcek girmesini engelliyor. %100 kokuyu engelliyor. Karavanlarda da bunu kullanılmasını ben kullanmak istedim. Çünkü aynı şekilde karavanlarda da sallanırken, yolda giderken koku olabiliyor, sızdırma olabiliyor.
Peki şöyle bir şey var mı? Ben arkadaşların karavanında şunu çok yaşadım. Bizde olmadı. O ama mesela hani Özgür abiyle falan gittiğimizde hatırlıyor musun?
Geri tepmeler oldu. Evet.
Yangınlara mesela karavanla.
Evet. Tuvaleti taştı.
Şey diyordu işte su, banyo yapamıyorum çünkü su geliyor diyordu şeyden.
Evet. Su geliyor.
Onları kesiyor mu?
Şimdi şöyle, depo çok fazla dolduğunda seviyenin üstüne çıkarsa onu kesemezsin. Yani şöyle kesemezsin.
O ayrı bir şey tabii ki.
Aslında kesersin. Conta kaçırmazsa aradan lavaboya kadar çıkamaz zaten. Yani o seviyeye kadar çıkana kadar anlarsın yani deponun dolduğunu.
Yani
Ama dolabın içinde kaçak olduğu zaman göremezsin. Dolabın içine akar, mobilyalar akar, yere akar.
şu an bizim yaşadığımız gibi.
Aynen şu anda bizim yaşadığımız gibi. Onun için bu bulduğum ürün hem çok güzel, gerçekten iyi tasarlanmış güzel bir ürün. Hem de çok ucuz bir ürün. Bence karavanlarda da evlerde de kullanılması gereken bir ürün diye düşünüyorum.
Evet, o zaman biz maceramıza geçelim.
Evet.
Bakalım neler yaşamışız.
Hadi bakalım gidelim bakalım ne çektin abinin 172 bin bölümünde gene neler çekmişiz.
Efsanenin banyosuna beraber misafir olalım.
Evet, hadi.
Biraz dağınız, kusura bakmayın.
Hadi gidelim.
Şuradan su.
Of, su doluyor içi.
125 de bana gelmiş.
Şöyle içini peçete yaymıştım. Yine ıslanmış, su dolmuş. Buraya da taşmış zaten.
Atacağız yani. Burada çok gereksiz şey var.
Ne gibi gereksiz şeyler var?
Bir sürü aynı şeyden bir sürü var. Bak.
Hayır, aynı şeyden bir sürü yok yani.
Var 1, 2, 3.
Tuvalet temizleyici, kağıt, lavabo açıcı, bilmem ne carçurt.
Evet. Hiç kullanmadığımız tuvalet temizleyicileri bunlar. Kullanmıyoruz ki. Bunları kullanalım da bitsin bari ya.
Bizim tuvaletimiz majeratörlü olduğu için çok fazla kullanmaya gerek duymuyoruz tabii ki de.
Majeratörlü değil bizim tuvaletimiz.
Neli?
Bizim tuvaletimiz ev tipi majeratörlü uçak tuvaleti.
Tamam, majeratörlü işte kısacası.
Değil. Majeratör tankta var. Burada yok. Bak bu da ıslanmış. Tuz değil mi bu?
Evet.
Şu makineye de koyalım bari. Şunu oraya koy da.
Orada hiç yer yok şu an.
Hayır, makineye koyalım. İçine koyalım. İçine dökelim. Of. Şu bezi kullanayım mı? Şunu.
Kullan kullan.
Bu burada daha çok çürütür Nihan.
Hayatım, ben onu yaydım.
Bak. Yaydın da bu burada ıslak kaldı mı daha çok çürütür. Mahveder yani.
Ben o gün sana söyledim, beni hiç tınlamadın. Su doluyor, su doluyor, su doluyor.
O gün tınlayacak halim mi vardı? Aşkım ya. Canımın içi ya. Yanıltmasın bizi.
Ay, hidrofor kapamışsın bir saniye.
Tamam.
Açayım.
Kapat. Kapat.
Ne oldu? Dur.
Kapat hidroforu kapat.
Tamam tamam, ne oldu? Ne oldu? Nereden?
Bak.
Nereden?
Yarın bu pimaşı sökeceğiz komple. Buraya bir tane sifon alacağız. Komple. Alt sifon. Ondan sonra sarı contayı yerleştireceğiz pimaşa. Ondan sonra sifonu yerleştireceğiz. Su kaçağımız bitecek. Musluğu da sökelim o arada. O su borularında paslanmalar var. Onları da değiştireyim bari. Yarın bütün gün banyoyla uğraşayım. Böyle yenileyim. Yenileyim yani. Bir de şurası var bak. Onun da yenilenmeye ihtiyacı var aslında. Bak. Şunun hortumları. Ama burada ne var? Burayı komple <laughs> dağıtmam gerekecek. Onun hortumlarını değiştirmek için. Değiştirmezsek yakın zamanda yani bu da patlayacak.
Patlayacak. O zaman yarın.
O zaman yarın
Yarın akşam ama biliyorsun. Yarın doktor işimiz var.
yani şunu komple sökeceğiz.
Bir orası kalmıştı zaten.
Tuvaletin arkasını.
Uzun zamandır sökmediğimiz.
Yani komple sökeceğiz, dağıtacağız.
Ver bakayım. Işığı var. Işığı var, ışığı. Işığı bana ver.
Madem elimize attık.
O zaman yarın sana.
Yani yarın değil de.
O zaman hiç yerleştirme orayı. Kalsın öyle. Kalsın. Nasıl yarın değildi aşkım?
Yarın hastane işi var.
Akşam, gece. Alacağız eşyaları, sen yaz. Unutmayalım giderken Bergama'dan.
Evde. Tamam da güzelim, burada mesela bunun boyu ne kadar hatırlamıyorum. Sökeceğim de göreceğim.
Aa, o ayrı. En azından bununkini alalım o zaman. Acil olan burası şimdi. Su kesilsin. Oraya sonra bakarız. Kademe kademe.
Tamam, yarın buraya bir formül yapacağız. Yapacak başka bir şey yok.
Ne?
Burası uğraştıracak bizi çok.
Efsanede seni uğraştırmayan bir yer var mıydı?
Yok.
Bir efsanenin banyosunda çekim yapmamıştık.
Neyse, bir de efsanede duş nasıl yapılır onu çekeriz.
<laughs> Nasıl yapılır?
Efsanede duş güzel yapılıyor.
Ha?
Efsanede duş güzel yapılıyor.
Duşumuz var işte.
Tabii bizim duşakabinimiz öyle birebir evdeki gibi yani. Evet, şimdi arkadaşlar efsanenin lavabo altını görüyorsunuz. Şimdi burası bir giderimiz, burası da bir giderimiz. Ama gördüğünüz gibi tabii ki yani bu o dandik lastik conta burada mevcut, boşta duruyor. Şimdi bunu yeni gelen contamızla, mavi contayla ve sarı contayla değiştireceğiz. Ve bir daha sızıntı ve koku derdimiz kalmayacak. Çıkardık.
Basit bir işlem mi?
Evet. Gördüğünüz gibi bu lastiği çıkarıyorsunuz. Burada bulunan basit lastik arkadaşlar. Bunun artık işlevi yok. Bunu çıkarıyoruz. Attıktan sonra mavi contamızı alıyoruz. Bulaşık ve çamaşır makinesi için olan bu. Şimdi bununla mavi contayı buraya 50'lik pimaşın hemen ağzına getiriyorsunuz. Çok basit bir şekilde buraya oturuyor. Şu şekilde. Ondan sonra da bunu getiriyorsunuz. İçine şu şekilde yerleştiriyorsunuz. Bitti. Cıvatalarını sıktığınızda artık ne sızdırma, ne kaçırma, ne geri tepme, hiçbir şey kalmıyor arkadaşlar. Hortum çıkmıyor. Bunu sıkınca artık o oraya sabitleniyor ve koku, su kaçırma, taşırma gibi bir lüksü kalmıyor. Şimdi bu şekilde olduğu zaman arkadaşlar herhangi bir taşmada buradan mobilyalarınız hiçbir şekilde zarar görmüyor. Aynı zamanda da hem koku hem de sızdırmazlık önlemi alıyor ve boru asla yerinden çıkmıyor. Süper bir şey.
Karavanlar için çok şey. Çünkü kaç arkadaşım biz karavanında.
Evet, arabaları battı.
Gerçekten.
Yani olabiliyor çünkü deposu dolu olabiliyor. Farkında değil. Eğimli bir yerde duruyor. Ters yapıyor ya da atıyorum arabanın arkası düşükte kalıyor. Mutfaktan akan lavabodan çıkıyor. O da olabiliyor. Tuvaletten taşabiliyor. Yani onun için de bu tip giderlerde sızdırmazlık çok önemli.
Yani artık bu karavanlarda giderken özellikle sallanırken bir tuvalet kokusu oluyor ya.
Hı hı.
Bu onun olmamasını sağlıyor mu?
Tabii yani şimdi giderlerden su akmayınca ne olacak? Aşkım? Kaçırmazsa koku da gelmez. Gelecek olan koku sadece lavaboların ağzından gelir. Onlara da lastik kapak koyarsın. Koku gelmez. Çalkantıda. Şimdi arkadaşlar contamızın birini yerleştirdik. O bulaşık makinemiz içindi. Şimdi bu gördüğünüzde lavabo gideri için olanı. Şimdi bunu da orada yerleştireceğiz ama alan çok dar olduğu için sizin de anlamanız için, çünkü orada yerleştirirken çekemiyoruz. Şimdi bu gördüğünüz oradaki gider borusunun ağzı gibi düşünün, aynısı. Bu gördüğünüz contayı buraya yerleştiriyorsunuz. Yani şöyle anlatayım. Daha evvelki eski contası bu. Her yerde bulabilirsiniz. Dandik contadır. Su kaçırır, koku getirir. Bunu takıyorsunuz. Şu şekilde yerleştiriyorsunuz. Buradan lavabo sifon hortumunuzu, lavabonun gider hortumunu buraya sokuyorsunuz. Bu vidaları sıktığınızda hortum asla yerinden çıkmıyor. Yani böyle deli gibi bir asılsanız da çıkmıyor. Evet.
Bulaşık makinesi çalışıyor.
Evet. Bulaşık makinemizi çalıştırdık. Şimdi televizyonumuzu da çalıştıralım.
Serdar Bey.
Geliyorum.
Hadi bekliyorum, gel. Bir yürüyüş yapalım.
Işıkları azaltayım.
Azalt. Makine çalışıyor.
Bulaşık makinemiz çalışıyor. Gece gece. Elektriğimiz full. Heh, bu bir tanesi yansın değil mi?
Yansın.
Evin ışığı yansın hatun, evin ışığı. İyi yürüdük ama.
Yoruldum.
Yoruldum.
Bakalım makine bitmiş mi?
Evet, bulaşık makinesi de bulaşığı bitirmiş. Tamam.
Bitmiş bu. Bakıyorum.
Yıkamış mı? Oo, tertemiz olmuş.
Yıkamış, tamam. Yerleştireceğiz.
Tamam.
Gayet iyi. Bulaşık makinesi candır ya.
Gerisi heyecan.
Contayı da bağladık.
Contayı da bağladık.
Artık su yok, akma yok, böcek yok. Böcek de problem ya. Hatta fare yaşadık biz bir kere öyle bir şeyde.
Evet.
Şaka değil yani.
O da şeyden gelmişti işte. Bulaşık makinesinin giderinin yanından gelmişti.
Evet, aynen. Sıkıntı. Neyse bitti. Dert. Aşkım. Açar mısın?
Efendim. Ne oldu? Sıkışınca hemen aşkım, hayatım açar mısın? Demin öyle demiyordun. Ay. Nereye açalım?
Açamadım ya.
Evet. Açtım.
Tamam. Yerleştireceğim. Tabakları yerleştireceğim.
Şunu takalım mı?
En altı açsana. Kuzum. Her şey katı.
En altta. En altta yer mi var?
Ne oldu? Pil sorunu mu? Yarın fırtına bekleniyor biliyorsun değil mi? Aşkım.
Biliyorum ya.
Bir hazırlık hiçbir şey yapmadık.
Yöntemiyle 65 model görünümünü koruyacağız.
Ne açacaksın? Tabii ki D-Max değil mi?
Ama yeni parçalar kullanarak yolda kalmamasını sağlayacağız.
Başka ne açabilirsin?
Evet.
Hidrofor açık mı? Aç. Oh, şükür. Nescafe'miz bitiyor yalnız. Az kalmış.
Alırız.
Unutmazsak. Buzdolabına bakmak lazım. Neler eksik? Ha? Ne eksik?
Yap bakalım pazar alışverişini. Listesini.
Ha, pazar alışveriş listesi. Pazar alışveriş listesi kalabalık söyleyeyim yani. Sana.
Bizde kalabalık olmayan liste var mı?
Yok. Evet. En sevdiğim saatler. Bana sadece kahve yapmayı çektiğimiz için bana sadece diyorlar ki kahve yapıyorsun, başka da hiçbir şey yapmıyorsun.
O kadar zaten.
O kadar.
Başka bir şey yapmana gerek yok.
Sen ne yapıyorsun?
Keyif.
Sen ne yapıyorsun?
Çalışıyorum.
Ben de artık sen çalışırken çekmeyeceğim. Böylece seni de çalışmıyor zannedecekler.
Çekme. Sıkıntı yok ya. İnsanlar benim çalıştığımı biliyorlar. Yani çeksen de çekmesen de çalışıyorum. Benim için çok farklı bir şey değil yani sonuç itibariyle.
Derli toplu dediğin şu halime.
Hayır, önceki hali. Sen bozmadan önceki hali.
Hayır, şu an çok daha kötü.
Hayır, sen bozmadan önce gidiyordun tripodunu oradan buluyordun. Tripod diyordun, tık geliyordu. O diyordun, tık geliyordu. Şimdi nerede? Yok.
Geçen başımıza geleni anlatsana.
Nerede? Ne gel?
Çekmedim bunu ama. Çekemedim zaten, o kadar sinirliydik ki.
Yağı mı diyorsun? Bana hatırlatma bak, gene sırt tüylerim yukarı kalkıp başlamayayım yani. Böyle bir şey yok yani. 5 litre yağı sen koy o tepeye. Ondan sonra araba rampaya gelsin, yağ yuvarlansın, sıfır yağın kapağı patlasın. Yukarıdan aşağı ne varsa yerlere kadar arabanın içi komple yağ.
Bütün kabin battı.
Sayende.
Bir yandan da dükkanda Amerikan arabası şanzımanı topluyor. Burası bizim atölyemiz İzmir Dikili'deki. Bakar mısınız ne kadar nizami bir şekilde. Bu beyni değil mi?
Ha?
Bu beyni burası.
Evet, bu sadece beyni. Şanzımanın komple içini yeniledim, kuyruğunu yeniledim. Hepsini öyle tek tek parçalayıp geri topladım.
Aynen. Buraya kadar topladı zaten.
Bitti.
Şunların hepsini, bütün parçaları.
Bir tek beyni kaldı. Onun da bir parçası kırık çıktı içinden de o parçayı sipariş ettim, onu bekliyorum.
Hangi yay? Göster bakayım.
Bak şu.
3.
Basınç piston yayı. Bak şu. Üç parçaya bölünmüş bak.
Böyle miydi çıktığında?
Evet, içinde kırılmış kalmış. Zaten şanzımanın da arızası bu. Bu kırıldığı için şanzıman sistem dışı kalmış.
Aynen. Şu küçücük bir şeyin içinden bu kadar parça çıktı.
Evet, bir sürü işlevi var.
İnanılmaz. Gerçekten beyne benziyor zaten.
Hı hı.
Bunun hepsini baştan topladı. Bu kısmı kadar topladı. Zaten dedi ki en zor kısmı bu dedi ve gerçekten de öyleymiş. Maşallah. Şimdi de arabanın bujisini değiştiriyor. Evet. Sonra bugün yağmur var. Bayağı fırtına var hatta Dikili'de. Ondan sonra bakın şu arkadaki miniyi de göstereyim size. Şu da yeni projemiz. Yeni projemiz karavan oluyor. Üstünü yükselttik. Müşterimiz için üstü yükseldi. Çok tatlı bir Mercedes. Aynı zamanda da kamp malzemeleri yıkandı. Kuruyacak. Onlar yerlerine yerleşecek. Bu şekildeyiz şu anda.
Buradan başlıyorum.
Burayı da mı değiştireceksin?
Evet, burayı da değiştireceğim.
Maalesef bugün implant tedavisi oldum. Gerçekten ağrım var. Serdar çalışıyor ama muhtemelen bittikten sonra çekebileceğim. Kuzu sen çalışıyorsun.
Evet.
Bu sefer ben gerçekten yatıyorum yani.
Sen pert oldun ama ya.
Tüm giderleri ve spiral boruları tekrardan değiştiriyor.
Mavi contamızı da sarı contamızı da taktık. Aynı zamanda buraya da yeni bir çıkış ve S yaptık. Gayet güzel. Şimdi hiçbir problemimiz burada kalmadı. Artık da kalmayacak. Ha.
Vallahi senin elinde bir sihir var.
Benim elimde bir sihir yok. Sadece zekiyim.
<laughs> Hayır.
Sadece zekiyim.
Evet, sırada efsanenin banyo.
Banyo macerası.
Buradan almam lazım.
Evet, şimdi bakayım. Bize de bir göster. Ha, o hortum ta şuradaki hortum oradan geçiyor değil mi?
Oradan bir bez versene bana ya da kağıt al.
Hidroforu.
Gülcemal ilk bölümüyle yarın akşam Fox'ta.
Küçük Şah Masalları. Evet.
Ödevler bitti mi?
Bitti.
İyi, hadi bakalım. Bıraktığımız yerde misin?
Değiştirdim.
Ha. Değiştirdin mi? Ha, komple sökmene gerek kalmadı mı?
Akıllılık yaptım, kalmadı.
Ne yaptın?
Kafamı çalıştırdım.
Buradan soktun, oradan aldın mı? Nasıl yaptın?
Evet, buradan soktum, oradan aldım.
Yatak odasını açabilir miyim?
Alttan soktun, buradan aldın.
Oh be, bunun kokusunu bile özlemişim.
Ha? Alttan sokup buradan mı aldın?
Hı hı.
Anne, burası çok ferah. Ay.
Olacak mı?
Sifonda bir bozukluk yok ama değil mi?
Yani yok.
Sağ.
Sadece ayarı bozuldu.
Baştan yapacaksın şimdi.
Mecburen.
O hortumları da değişiyorsun değil mi?
Evet.
Elimi atmışken dedin.
Elim atmışken ne varsa değiştiriyorum işte.
Neyse, en zor kısmı bitirdin galiba. Ne oldu?
Hortumlar çürümüş, telleri çıkmış. Elime battı, çok kötü. Gördüğün gibi musluğu aldık kucağımıza. Bu lavaboya. Evet.
Evet, küçük alanın bir de kötü tarafı var. Çok çabuk dağılıyoruz.
Evet tabii. Neyse ki iyi bir alanı da var. Bardağın dolu tarafından bakalım. Çok çabuk topluyoruz. Ama üf, parmaklarıma çok kötü battı, paslı.
İmal ettin değil mi başta?
Evet, baştan imal ettik. İnşallah su kaçırmayacak.
Değiştirmişken her şeyini değiştireyim dedi. O yüzden ne yaptık? Böyle bir tekrar bir boru sistemiyle. Artık kokulara son mu?
Evet, artık kokulara son. Evet, giderimiz şakır şakır gidiyor.
Geldi mi? Dur bakayım.
En ufak sızdırma, damlama, en ufak bak, design.
Oo, harika olmuş bebeğim.
Gördün mü?
Altı bakayım.
Artık su sızması, içeri tepmesi, kaçması, o su bu su diye bir şey yok.
Evet.
Finito.
Suyu boş harcamıyoruz.
Giderim de şimdi cayır cayır gidiyor bak. Anında.
Vallahi evet. Eline koluna sağlık bir tanem.
Tamam mı? Şimdi ben tekrar bir kontrol yapayım şunu. Islatma ıslatma falan filan yok. Bitti. Aşağıda var mı? Anam elimden gitti lan. Islanan bir yer yok. Çıkan bir yer yok. Su kaçıran bir yer yok. Okey. Şimdi şurayı bir hemen sileyim. Ondan sonra ben senden ne rica etsem? Aşkım bir yandan hem kamerayı tut. Bir yandan da şu takımları poşete koyar mısın? Bir balım. Balcağızım. Şu kırmızı tornavida arabanın tornavidası. Ah. Lavabomuzun altına sarı contamızı yerleştirdik. Buraya da giderimizi bağladık ve vidalarını sıktık. Gördüğünüz gibi artık ne böcek ne koku, %100 sızdırmazlık sağlıyor. Artık giderimizden hiçbir problem yaşamayacağız.
Bütün hepsini değiştirdin.
Evet, hepsini değiştirdim.
Artık hepsi, bütün karavanın bütün giderlerini değiştirdin.
Aynen. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, lavabo alt gideri, mutfak, lavabo alt gideri, banyo.
Her şey değişti.
Evet, hepsi değişti. Canavar gibi oldu. Harika oldu bence.
Evet, şimdi mecburen her yer her yerdeyken son bir kahve içiyoruz. Her yeri topluyoruz. Ve size veda ediyoruz.
Son bir kahve içelim, içelim. Evet arkadaşlar. Yorgunluk kahvesini içiyoruz. Artık bugüne son veriyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bizi beğenmeyi unutmayın. Abone olun. Zilinizi açın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.